Anneciğim, ne oldu ya?
Of ya, bıktım şu eski valizden. Umarım şimdilik bu bantla biraz idare eder. Mehmet, ben biraz dışarı çıkıyorum. Uslu durun, tamam mı?
Tamam anne. Annem gittiğine göre operasyon başlasın bakalım. Arkadaşlar, bugün annem için yepyeni bir valiz yapmaya karar verdim. Umarım başarabilirim. Önce şu tahtaları birleştirelim bakalım.
Of ya, yine koptu bu be.
Sayın izleyenler, eğer icatlarımı seviyorsanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da en sevdiğiniz futbolcuyu yazarak destek olabilirsiniz. Anne bak, sana yepyeni ve sapsağlam bir valiz yaptım.
Mehmet, sen bunu nasıl yaptın oğlum?
Senin o eski valizle dolaşmana gönlüm razı olmadı anne.
Güzel yürekli oğlum benim. Bu çok güzel olmuş. Çok beğendim.